Merhaba arkadaşlar, Şahmeran Tarot kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Aslan Burçları için 9 günlük güçlü bir kahve ve tarot açılımı yapıyoruz. Kalbiniz ne istiyorsa niyetinizi ona göre alın. Çünkü bu açılım size özel mesajlarla dolu olacak inşallah. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorumlarda düşüncelerinizi benimle paylaşmayı unutmayın lütfen. Bu benim sizden küçücük bir ricam tabii ki. Eğer bireysel size özel bir açılım isterseniz açıklama kısmındaki WhatsApp numarası üzerinden bize ulaşabilirsiniz. Bu zorunlu bilgilendirmeleri yaptıktan sonra çok fazla uzatmadan hemen başlamak istiyorum. Niyetinizi güzel bir şekilde kalbinizden geçirdiyseniz ben de niyetiniz niyetimdir diyorum ve hemen fincanınızı açıyorum. Öncelikle fincanımın içerisine şöyle şunu toplayalım. Bir göz atıp hemen başlayacağım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ilk olarak çevrenizde gizliden gizliye sizi çekemeyen, ayağınızı kaydırmaya çalışan insanlar olduğunu görüyorum burada. Birkaç kişi olduğu için insanlar diyorum. Ama öyle kolay kolay sizi sarsamayacak bu kişiler. Bir de yaklaşık birkaç yıldır süren zorlukların ardından böyle şansınızın açıldığını burada görüyorum. Ve bu şansın açılmasıyla birlikte güzel günlerin gelmesi söz konusu olacak ve siz dönüp diyeceksiniz ki ben bu kadar yaşantıya rağmen, bu kadar acıya rağmen nasıl dayanmışım, nasıl bugüne gelmişim diyeceksiniz. Kendi gücünüzle gurur duyacağınız bir dönem olacak sizin için. Bu 9 günlük süreç içerisinde bu durumu yani bu şansınızın döndüğünü, artık iyi anlamda size doğru yöneldiğini anlayacaksınız ve bu 9 günlük süreç içerisinde bu başlayacak ve sonrasında artık kendinize gurur duyacağınız bir dönem olacak sizin için. Bir de arkadaşlar burada üst tarafta gördüğüm kadarıyla bir kadının bir erkeğe büyük bir değer verdiği bir durum da görünüyor. Belki siz, belki bir yakınınız olabilir. Tam olarak çözemedim ama bu defa böyle güzel konuşmalar, güzel görüşmeler söz konusu olacak. O değer vermeyi artık böyle faaliyete, somut hale getirilecekmiş gibi görünüyor. Sizi böyle zora sokmak isteyen insanlara karşı alacağınız bazı önlemlerle sağlam adımlar atacaksınız. Onlara karşı güzel duruşlar söz konusu olacak. Kafanız çok dolu ama bu yorgunluğun, bu doluluğun ardından güzel bir toparlanma süreci geliyor. İnşallah bu 9 günlük süreç içerisinde olacak. Sağlıkla ilgili sıkıntı yaşayan arkadaşlarımız şifa bulacak inşallah. Yeniden enerjinizi toplayacaksınız. Çok fazla böyle basıklık söz konusu. Zaten fincanın dibinde siz de görüyorsunuzdur.
Yeniden enerjinizi toplama durumlarınız olacak. Davetler, ziyaretler, gidiş gelişler artacak. Bir siz çağıracaksınız, bir onlar sizi çağıracaklar. Böyle yoğun bir, hareketli, bereketli bir dönem olacak. Bu gidiş gelişler, insanlarla iletişim kurmanız, sosyalleşmeniz size iyi gelecek tabii ki de. Bir de bu 9 günlük sürecin hemen sonrasında hayatı adeta yeniden kuracaksınız. Hayatı adeta yeniden yaşamaya başlayacaksınız. Maddi manevi hedeflerinizi böyle tam 12'den deriz ya, böyle tam 12'den vuracaksınız. Cesaretiniz artacak, korkularınız yerini özgüvene bırakacak. Çok fazla özgüvensiz veya korku dolu konular olduğunu burada görüyorum. Ama dediğim gibi bunlar inşallah yer değiştirecekler. Şimdi bu fincanımın dibindeki aydınlığa odaklanaraktan bakmak istiyorum. Şimdi sanki bazı dostluklar, bazı arkadaşlıklarınız sessizce kopmuş gibi görünüyor ama yine de çevreniz böyle çok fazla, yani birden fazla insan varmış gibi görünüyor çevrenizde ve bu kopan, giden, sessiz biten arkadaşlıklara rağmen çevrenizde şu an olan insanlarla hayırlı bir gelecek sizi bekliyor. İş ve özel hayatınızda güçlü adımlar söz konusu olacak. Karşınızda böyle ağzınızdan çıkacak kelimeye göre hareket edecek bir kişi var arkadaşlar. Bu nedenle vereceğiniz kararlar çok önemli olacak. Ancak böyle artık sizi üzecek hiçbir karara imza atmayacaksınız. Hiçbir kararın arkasında bulunmayacaksınız. Böyle de bir nasıl söyleyelim, netlik durumunuz söz konusu. Şimdi arkadaşlar bu 2025 yılına başladığımızdan beri böyle kafanızda yapmayı istediğiniz ama bir türlü gerçekleştiremediğiniz bazı şeyler varmış gibi görünüyor burada. Ama yeni yıla ilk girmemizle birlikte artık bu ertelediğiniz her ne varsa bunlar gerçekleşecekmiş gibi görünüyor. Fincanımın bu dip kısmında gördüğüm kadarıyla planlar, görüşmeler, tatiller bir bir hayata geçecekmiş gibi görünüyor. Uzun süredir susan, sessiz kalan sırlar var. Bunlar da açığa çıkacak. Bir yüzleşme, bir konuşma, belki geçmişin hesabını kapatacağınız bir diyalog yaşanacakmış gibi görünüyor. Sonrasında ise böyle ailenizden biriyle kavuşma da aynı zamanda gerçekleşecek. Uzun zamandır görüşmediğiniz birini yeniden göreceksiniz ve hasret gidereceksiniz. Bu görüşmeyle birlikte hasretin ortadan kalkması, kavuşma, özlemin son bulması durumu söz konusu. <clears throat> Şimdi arkadaşlar bu orta kısımda gördüğüm kadarıyla geçmişte size haksızlık eden biri şimdi utanç içinde. Her ne yapmış bilmiyorum ama utanç içerisinde yaptıklarını fark etmiş ama geri dönmeye de yüzü yok bu arkadaşımızın. Büyük bir şey yapmış gibi görünüyor ama yakında uzun bir telefon görüşmesi yapacaksınız. Bu konuşma birazcık sizi duygulandırabilir ama sonunda rahatlayacaksınız. Bu kişiden gelecek olan bir telefon görüşmesi ama uzun bir konuşma olacak. Bayağı bir uzun telefonun başında kalacağınız bir şey söz konusu olacak. Gayretiniz, azminiz, sabrınızla çok güzel yerlere geleceksiniz arkadaşlar. 2026 yılı sizin için gerçekten güzel bir yıl olacakmış gibi görünüyor. Uzun zamandır mücadele ettiğiniz konuların meyvelerini toplayacaksınız, toplamaya başlayacaksınız. Ancak çevrenize böyle isteklerinizi yaptırmak için, kendi isteklerini yaptırmak için küsüp darılan bir kişi varmış gibi görünüyor. Ve bu arkadaşımız sanki son zamanlarda böyle sabrınız çok fazla sınıyor, deniyormuş gibi görünüyor. Bazen paranızla, bazen malınızla böyle sizi sıkıştırmaya çalışıyormuş gibi görünüyor. Bu 9 günlük süreç içerisinde bu kişiyle bir tartışma söz konusu ve aradaki ilişkiyi koparma durumu gündeme gelecekmiş gibi görünüyor. Bu üst tarafta gördüğüm kadarıyla bazı konularda artık böyle tahammülünüz kalmamış gibi sevgili arkadaşlar. Kalabalık, yorucu bir ortamda bulunuyorsunuz ama orada bile sizi bunaltıyorlar. Bulunmak istemiyorsunuz, uzaklaşmak istiyorsunuz. Sakin veya sessiz kalmak istiyorsunuz. Ama yakın bir zamanda daha huzurlu, daha sakin bir ortamda bulunacaksınız. Bu iş yerinizin olma ihtimali çok yüksek. Çünkü burada başka sakin bir işe yönelme planı gündeme gelecekmiş gibi görünüyor arkadaşlar. İş yerinizde böyle bir ortam varsa yorucu, sıkıcı, kasvetli, bu durumda değişiklik söz konusu olacak. Hayatınızdaki bu değişim sizin için adeta yeni bir nefes olacakmış gibi görünüyor. İş yerinizden bunaldıysanız, iş değişikliği istiyorsanız güzel gelişmeler kapıdaymış gibi görünüyor arkadaşlar. Şimdi niyetlerimizi güzel bir şekilde hemen kalbimizden geçirelim. Niyetiniz çok güzel bir şekilde akıp gitti sevgili arkadaşlar. Ne eksik ne fazla. Kalbinizden geçirdiğiniz her neyse bu size gelecekmiş gibi görünüyor. Arkadaşlar sanki çok bunalıp çok sıkıldığınız bir zaman içerisinde bir deniz kenarına doğru gitmişsiniz. Ağlaya ağlaya gitmişsiniz. Ama oraya gidip de gözyaşı döktüğünüz konu her neyse bu konudan kurtulacaksınız. Bu 9 günlük süre içerisinde böyle bir durum yaşanacak. Geçmişte gittiğiniz deniz kenarına gittiğiniz, orada ağlayıp da Derdinizi kimseye anlatamayıp da içinize attığınız konu her neyse bu konudan kurtulacaksınız. Ve yeni bir yola giriş yapacaksınız. Yeni bir yola başlayacaksınız. O yolda size huzur getirecekmiş gibi görünüyor. Birinden böyle elinize önemli bir emanet geçecekmiş gibi görünüyor arkadaşlar. Bu bir anahtar, bu bir belge ya da değerli bir haber olabilir. Beklediğiniz bir haber veya almayı, satın almayı istediğiniz bir şey varsa, temiz kağıtlar, evraklar bekliyorsanız bunların güzel dönüşleri söz konusu olacak. <clears throat> Bir süredir uzak kaldığınız, bir süredir görüşmediğiniz bir kişiyle uzak kalınmış enerjisi söz konusu. Uzak kaldığınız biriyle beklenmedik bir karşılaşma olacakmış gibi görünüyor. Bu kişiyle yollarınızın yeniden kesişmesi kalbinizi karıştırabilir, aklınızı karıştırabilir, kalbinizi karıştırabilir ama karar siz vereceksiniz. Kalbinizin sesini dinleyin. Evet, karışıklık söz konusu ama yine de bir karar vereceksiniz. Yani içinizden bir karar vermek geçecek ve bu sizin için hayırlı olan kararmış gibi görünüyor. Bir erkek figürü de size bir konuda böyle kendini affettirmeye çalışıyormuş gibi görünüyor arkadaşlar. Tam böyle çevirip de bakmak istiyorum. Kendini affettirmeye çalışıyor. Ben hatamı anladım, ben yanlış yaptım, ben pişmanım dercesine bir yüz ifadesi söz konusu ve bu böyle sizin yüzünüze bakıyor. Zamanında sizi görmezden gelen, yalnız bırakan bu arkadaşımız şimdi pişmanlık içerisinde ve bu 9 gün içerisinde sizin hayatınıza tekrardan girmek için sizden adım isteyebilir veya ona o fırsatı vermenizi talep edebilir. Şimdi arkadaşlar hemen hız kesmeden devam etmek istiyorum. Burada gördüğüm kadarıyla bir ev değişikliği ya da taşınma enerjiniz söz konusu. Bazı kişiler böyle sizin o haneden ayrılıp yeni bir hayata adım atmanızı bekliyormuş gibi görünüyor. Bir de uzun zamandır sizi bunaltan anlayışsız kişilere artık tahammülünüz kalmamış gibi görünüyor. Gözünüz açık, kulağınız tetikte olacaksınız. Özellikle bu 9 günlük süreç içerisinde. <clears throat> Çok yakın bir zamanda iki kişiyle çok sevinçli bir konuşma yapacaksınız. Hatta 3 kişi diyebilirim arkadaşlar. Uzun zamandır moraliniz düşük ama güzel bir gelişme enerjisi olacak ve bu enerjinizi tazeleyecek. Parayı kazanmak sizin için zor olsa da elinizden bereket akmaya başlayacak ve bu 9 günlük süreç içerisinde gerçekten paranızın, işinizin bereketlendiğini anlayacaksınız ve fark edeceksiniz. Artık kaygılar böyle yerine güvene bırakacakmış gibi görünüyor arkadaşlar. Bir dönem maddi zorluklar yaşamışsınız gibi görünüyor. Gerçekten zorlu bir süreçmiş gibi duruyor. Eşinizden ya da yakın çevrenizden destek bulamadığınız için de yalnız hissetmişsiniz. Ama artık tutunacak dallarınız olacak ve bunlar sağlam dallar, sağlam dostluklar, Veya sağlam bir iş diye de yorumlayabiliriz bunu. Şimdi böyle hayatınız daha dengeli bir döneme giriş yapacakmış gibi görünüyor. Genel olarak baktığımda ve en güzeli sevgili arkadaşlar, eli kulağında çok güzel bir haber gelecek. Bunu da söylemeden geçmek istemiyorum. Kalbinizi ısıtacak, yüzünüzü güldürecek bir gelişme gibi görünüyor. Artık böyle güneş sizin üstünüzde parlayacakmış gibi duruyor. Genel olarak dediğim gibi olumlu düşünerekten, iyi düşünerekten iyi şeyler iyi yaşamanız muhtemel ve yüksek ihtimalle görünüyor. Şimdi hemen fincanımı kaldırıyorum ve tarot kartlarıma devam ediyorum. Şimdi arkadaşlar bunu da tamamen sizin niyetinize odaklı olarak açacağım ve ilk olarak aklınızdaki kişiyi niyet alaraktan bu açılımı gerçekleştireceğim. Siz de lütfen böyle kalbinizden geçirin. Aklınızdaki kişiyle ilgili durumların ne olduğuna veya ne olacağına bakacağız. Niyetiniz niyetimdir. Şimdi arkadaşlar bu 9 günlük süreç kalp meselelerinize sahne ışıklarınızın yeniden yakılacağını bize gösteriyor. Uzun süredir bastırdığınız duygular aslında böyle sahneye çıkmak için sırasını bekliyormuş gibi görünüyor. Aklınızdaki kişi hala sizin enerjinizi hissediyormuş gibi duruyor. Onun gözünde siz hala güçlü, dikkat çeken, unutulmaz birisiniz gibi görünüyor. Yani kadın dinleyicilerim için söylüyorum. Hala çok güzel, hala çok çekici. Erkek dinleyicilerim de söz konusu. Hala karizmatik, unutulmaz biri olduğunuz düşünülüyor. Fakat burada iki tarafın da arasında böyle gurur duvarı söz konusu arkadaşlar. Siz ilk adımı ben atmam diyorsunuz. O ise ya reddedilirsem, yani attım diyelim ama ya reddedilirsem korkusuyla böyle sessiz kalıyormuş gibi görünüyor. Bu 9 günlük enerji içerisinde hayat, evren böyle sanki sizi aynaya bakmaya çağırıyor. Bu sevgi gerçekten sizi besliyor mu? Yoksa sadece egonuzu mu kaşıyormuş gibi bu sorgulamalarınızı yapmanızı istiyor aslında. Bazı Aslan Burcu arkadaşlarım da eski bir aşk yeniden gündeme gelebilir. Bu kişi tarafından böyle sizden bir özür veya bir açıklama gelebilir. Pardon, bu kişiden size bir özür veya bir açıklama gelebilir. Ancak karar sizin elinizde olacak. Yani son karar sizde olacak. Bu defa kalbinizde değil de böyle sanki daha çok mantıksal ve Yaşananların olgunluğuyla cevap vereceksiniz. Yeni bir aşk isteyen arkadaşlarımız için de güzel kapılar söz konusu. Özellikle sosyal ortamlarda, kalabalık ortamlarda, kalabalık bir yerde ya da bir etkinlikte böyle karşınıza dikkat çekici bir enerji çıkabilir. Bu kişi böyle sizi ilk gördüğü anda böyle etkilenebilir sizden. Aynı zamanda karşılıklı etkilenmeyle birlikte bunu hissedebilirsiniz. Yani siz baktığınızda ondan etkilendiniz. Gerçekten onun da sizden etkilendiğini anlayacaksınız. Ama onun en çok dikkatini çeken şey sizin özgüveniniz olacak. Ve kartlarım bana genel olarak şu mesajı veriyor. Sevgi seni küçültüyorsa o sevgi değildir. Gerçek aşk senin ışığını söndürmez, parlatır. Geçmişten gelen insanlar da olursa bu lafımı unutmayın. Buna göre hareket edin. Bu 9 günlük süreç içerisinde ya geçmişteki bir yarayı onaracaksınız ya da artık sahne değişecek diyerekten yepyeni duygusal bir sayfa açma ihtimalinize doğru ilerleyecekmişsiniz gibi görünüyor. Şimdi hemen bunları kaldırıyorum. Kariyer ve maddi anlamdaki neler yaşanacak? Hemen ona bakacağım. Tamamen yine sizin niyetinize odaklı olarak açıyorum arkadaşlar. 9 günlük süreç içerisinde sevgili arkadaşlar güçlü bir hareket enerjisi söz konusu. Özellikle yaratıcılık, nasıl söyleyeyim, görünür olma fırsatı getirecek size. Eğer bir şeylerde parlamak, kendi işinizi göstermek durumları söz konusuysa kartlarım diyor ki kendini göstermekten korkma. Çünkü sen zaten doğuştan parlıyorsun. Sen doğuştan lidersin zaten. Bu fırsatlar söz konusu olacak. Bunları kaçırmayın. Bu 9 günlük süreç içerisinde iş hayatınızda öne çıkabileceğiniz, hatta takdir göreceğiniz bir süreç olacak. Bazı arkadaşlarımız terfi alabilir. Bazıları böyle sunum, performans ya da bir projenin dikkat çekmesiyle gündeme gelebilir. Eğer kendi işinizi yapıyorsanız müşteri veya takipçi artışınız söz konusu olacakmış gibi görünüyor. Maddi konularda da güzel gelişmeler kapınızda arkadaşlar. Özellikle geçmişte beklediğiniz bir ödeme, geri dönüş ya da kazanç fırsatı bu dönemde hızlı bir şekilde netleşecekmiş gibi görünüyor. Ancak burada ufak bir uyarı yapmak istiyorum. Cömert olmalısınız. Yani cömert ol ama savurgan olma diyor bu kartım bana. Yani daha doğrusu size söylüyor. Doğanız gereği böyle sevdiklerinize yardım etmekten, paylaşmaktan keyif alırsınız. Fakat bu dönemde böyle bütçenizi korumanız ileriki hayatınız için, ileriki günler için daha sağlam bir temel oluşturacak sizin için. Bazı Aslan Burcu arkadaşlarım da yeni bir sahne, yeni bir iş teklifi veya ortaklık gündemiyle bu 9 günlük süreci geçirebilirler. Bu fırsat sizi daha fazla ön plana çıkaracak bir alana taşıyabilir.
Yani genel olarak kartlarım diyor ki korkma, kendini küçültmeden, ışığını tam açarak, tam olarak odaklanaraktan ilerle. Çünkü bu 9 günlük süreçte başarı senin için yeniden doğacakmış gibi görünüyor. Şimdi bir de sağlık ve ruhsal halinize bakmak istiyorum. 9 günlük süreç içerisinde neler olacağına dair. Sonra genel olarak bir yorum yapacağız. Tamamen sizin niyetinize odaklıyım hala arkadaşlar. Şöyle ışığıma bakmak istiyorum. Tamamdır. Kartlarımın nasıl göründüğüne, bazen yansımayla çok parlak görünüyorlar. Siz göremiyorsunuz. Gerçi bugüne kadar hiç denk gelmedik ama o yüzden dikkatliyim. Şimdi arkadaşlar sağlık konusunda baktığımda son zamanlarda dışarıdan güçlü görünseniz de içsel olarak birazcık yorgun hissedebiliyormuşsunuz. Hissediyorsunuz daha doğrusu diyelim. Cümleyi kuramadım, kusura bakmayın. Çünkü sürekli böyle güçlü durmaya çalışmak da böyle ağırlık yaratıyor sizin üzerinizde. Bu 9 günlük enerji hem ruhsal hem fiziksel olarak yeniden toparlanma dönemiymiş gibi görünüyor. Kartlarım burada diyor ki ruhunu şifalandır, bedenin seni takip edecektir zaten. Özellikle kalp, sırt veya omurga bölgenizde bazı sorunlar, hassasiyetler durumu söz konusu olabilir. Bunlara dikkat etmeniz lazım. Egzersiz yaparken veya bedeninizi zorlayan hareketlerde bulunacağınız zamanlarda dikkatli olun. Vücudunuz güneş alsın, yani güneş enerjisi beslenin. Gün içerisinde kısa süreli olarak güneşlenmek, açık havada yürümek size iyi gelecekmiş gibi görünüyor arkadaşlar. Ayrıca bu dönemde iç dünyanızı hafifletmek çok önemli. Birini affetmek, geçmişi bırakmak veya bastırdığınız öfkeyi dışa vurmak durumları söz konusu sizi ferahlatacakmış gibi görünüyor. Tabii ki de her zaman söylediğim gibi meditasyon, dans, müzik veya yaratıcı bir uğraş siz sevgili aslan burçları için iyileştirici bir araç olacakmış gibi görünüyor. Yani bedeninizdeki yorgunluklar aslında zihninizin ve kalbinizin ağırlığından geliyor. Bu yüzden bu 9 günün sonunda hem daha enerjik hem daha dengeli hissedebilirsiniz. Bir tık kendinize dikkat ederseniz İmparator kartımla bunu size söyleyebilirim. Genel olarak baktığımızda bu 9 günlük süreç içerisinde sevgili Aslan Burcu için yeniden doğuş anlamına gelen bir süreç olacak. Kalpten geçmişin gölgesi silinecek, kariyerde yeni fırsatlar çıkacak. Sağlıkta ise bedeni ve ruhu aynı anda sağlıklı bir duruma getirip aynı ritimde ilerletebilirsiniz. Ve kartlarım burada diyor ki güneş bazen bulutların arkasında gizlenir ama hiçbir zaman onun ışığı sönmez. Sen de öylesin, parlaman senin kaderinde var. O yüzden kendine güven. Her anlamda, yani aşk anlamında veya iş anlamında demiyorum. Her anlamda kendine güvenmelisin.
Şimdi ben kartlarımı toplarken bir de aklınızdaki kişinin sizinle ilgili duygu düşüncelerinin ne olduğuna bakacağım. O yüzden aklınızdaki kişiyi böyle birkaç saniyeliğine de olsa böyle gözünüzde canlandırmanızı istiyorum. Bakalım bakalım sizinle ilgili neler düşünüyormuş. Tamamen size niyetinize odaklı olarak soruyorum arkadaşlar. Aklımdaki kişi benimle ilgili duygu düşüncelerin nelerdir ya da bana ne söylemek istersin? Şu anda bir ilişkiye hazır hissetmiyorum dedi bu arkadaşımız. İlişkinin, yani tanışmanın veya flört zamanlarımızın ilk aşamasındaysak bu arkadaşımızın gerçekten ciddi problemleri, korkuları olabilir. Özellikle geçmişten getirdiği problemleri olabilir. O yüzden bu arkadaşımız şu anda bir ilişkiye hazır hissetmiyorum dedi. Ama bir birlikteliğiniz olmuştur, arkadaşlık, sevgililik muhabbetleriniz olmuştur. Buna rağmen ayrılık söz konusu olmuştur ve arkadaşımız bu ilişkiye hazır hissetmediğini söylüyor. Çünkü sorumluluk almaktan korkuyor. Bize verdiği kart buydu. Bir de son olarak zaman kartımızdan, aklınızdan, kalbinizden geçirdiğiniz dileğinizin ne zaman gerçekleşeceğine bakalım mı? Tamamen sizin niyetinize odaklı olarak soruyorum. Aklımdan, kalbimden geçirdiğim dileğim ne zaman gerçekleşecek? Doğru zaman değil diyor. Bu kartımın yorumu şu arkadaşlar. Aklınızdan, kalbinizden geçirdiğiniz dileğinizin ne zaman olmasıyla ilgili kalbinizden geçen bir süreç vardır. Tabii ki de hemen bugün yarın olmasını isteriz ama gerçekçi bir şekilde yaklaşırsak bunun gerçekleşme ihtimalini ne zaman olduğunu düşündüğünüzde aklınızdan bir zaman geçiyor. Bu kartın doğru zaman değil demesinin sebebi senin düşündüğün zaman değil, daha erken olma ihtimali çok yüksek. Senin kalbinden geçirdiğin zaman neyse, gerçekçi bir şekilde düşündüğünde o zaman neyse ondan daha önce gerçekleşecek bir dilekmiş gibi görünüyor. Evet sevgili arkadaşlar, açılımımız bu kadardı. Eğer bu açılım size iyi geldiyse videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Kendinize iyi bakın, enerjiniz yüksek, yolunuz açık olsun inşallah. Bir sonraki açılımda görüşmek üzere, hoşça kalın.